Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli olarak yaptığım, çok sevilen, çok beğenilen fırında taş fırın ekmeği tadında ekmek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 2,5 bardak kadar su alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsüdür. 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı kadar da toz şeker ekledikten sonra maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ederken yaklaşık 1,5 bardak kadar un ekledim. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Un içerisinde pürüzsüz bir hal alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar bu şekilde dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde aktifleşti. Bu aşamadan sonra unu azar azar dikkatli bir şekilde ekliyorum. Ben toplamda 5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Karıştırmaya devam ederken 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Hamur biraz yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta hamurumuzun oldukça yumuşak olması gerekiyor. Hamuru çok fazla da sertleştirmeyin. Spatulayı çıkarttıktan sonra unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Azar azar un ilavesi yaparak hamuru toparladım. Bu aşamadan sonra hiç un kullanmadan hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru bir süre bu şekilde yoğurduktan sonra hamuru çırpa çırpa yoğurmaya devam edeceğim. Dilerseniz bu aşamada altına çok az su vererek de hamuru çırparak yoğurabilirsiniz. O şekilde çok daha rahat hazırlayabilirsiniz. Hamuru çırpa çırpa yoğuruyorum. Birkaç dakika kadar bu şekilde çırparak yoğurmanız yeterli olacaktır. Hamurun kıvamı gittikçe güzelleşti. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Havalar çok sıcak olduğu için yarım saat kadar bir sürede çok güzel bir şekilde mayalandı. Tezgahıma biraz un serptim. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz mayalı hamurlarda mutlaka hamurun havasını alın. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamuru tezgaha aldıktan sonra oldukça yumuşak bir hamur olduğu için çok fazla elinizi bulaştırmadan parmak ucuyla toparlamaya çalışın. Toparladıktan sonra hamur kartı ile ortadan ikiye bölüyorum. Dilerseniz 4 tane ekmek olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben ekmekleri biraz büyük hazırladım. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir mutfak havlusuyla kapatıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken bu arada ben de fırınımı açtım. En yüksek dereceye ayarladım. Isıya dayanıklı bir kabın içerisinde fırının içerisine su bıraktım. Yavaş yavaş ekmeklerimi hazırlıyorum. Bir tanesini kenara aldım. Diğerini yavaş yavaş el hareketiyle büyütüyorum. Dediğim gibi isterseniz daha kalın olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben biraz incelttim.
Bu arada fırının içerisinde tepsiyi ters olarak yerleştirdim. İyice ısındıktan sonra üzerine biraz su serpiyorum. Su serptikten sonra hamurumu dikkatli bir şekilde üzerine yerleştiriyorum. Elinizi yakmamaya dikkat edin. Oldukça sıcak oluyor tepsi. Çekim alanı biraz dar olduğu için o aşamaları ayrıntılı bir şekilde gösteremedim. Hamuru tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Hamuru tepsinin üzerine yerleştirdikten sonra üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar gezdirmeniz yeterli olacaktır. Fırın max ayarda olduğu için yaklaşık 7 dakikada ekmekleri pişirdi. Hemen hızlı bir şekilde diğerini de hazırlıyorum. Yavaş yavaş çok az un serperek elimle yavaş yavaş büyütüyorum. İsterseniz bu şekilde kalın olarak da pişirebilirsiniz. Ben biraz daha büyütüyorum. İlk ekmeğim fırından çıktı. Hemen hızlı bir şekilde sofra bezinin arasına alıyorum. Tepsiyi soğutmamaya dikkat edin. Tepsinin üzerine tekrardan biraz su serptim. Hamuru yerleştirdim. Üzerine biraz zeytinyağı sürüyorum. Yüksek dereceli fırına sürdüm. Ekmeklerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.